Çağatay kapı kaya.
Ya Samet! Ya sen kokuyor mu Allah'ına?
Bey bey.
Bir daha benimle konuşma. Anasını sikeyim, bir daha yanına gelmeyeceğim. Allah'ın altına bir şey yapar.
Paşa.
Lan dur, ayağım ağrıyor, koş. Ya Allah'ım! Yapma lan! Oğlum korkuyor.
Korkuyor.
Lan çekil, çekil. Ya sen de
Paşa.
Baba öbür taraftan öbür taraftan.
Paşa. Paşa. Çağatay işte bu köpek ha.
Anasını sikeyim gelme. Ya Samet! Allah'ını sikeyim çocuğu. Ya Samet!
Lan Samet,
Allah'ını
Lan kırma.
Samet yeter Samet.
Kırma. Paşa.
Allah'ını sikeyim ya. Ya bana ya.
Lan dur.
Ya Samet! Samet! Samet Doğancan Allah'ını sikeyim çocuğu.
Tamam Samet tamam Samet.
Kapat kapıyı kapat.
Ya Doğancan!
Kesin
Aç lan aç kapıyı.
Ya Doğancan bir daha benimle konuşma.
Lan ben ne yaptım lan?
Ananı sikeyim. Lan korkuyorum Serdar, senin ananı bacını sikeyim ben. Ananın amına koyayım sen Serdar.
Paşa. Paşa. Oğlum.
Ya Samet Allah'ın ekmeğini sikeyim.
Samet götür Samet ya.
Ya Samet!
Samet.
Samet!
Samet yeter amına koyayım.
Allah'ını sikeyim çocuğu.
Isırma.
Samet.
Serdar.
Samet. Samet yeter amına koyayım.
Ya Allah'ını sikeyim ya.
Tamam.
Paşa.
E sen benimle konuşursan senin bacını sikeyim.
Serdar kaldır. Serdar kaldır.
Ben senin benimle konuşursan.
Aman. Bağırma.
Ya telefonu ben zorla aldın elinden ya.
Paşa.
Samet sen ne konuşuyorsun bu şey?
Oğlum. Oğlum.
Tamam çek o zaman.
Paşa.
Çek götür o zaman.
Vallahi bir şey Tamam Serdar telefonu ben zorla aldın zaten ya.
Tamam çek götür. Ya yok ya. Ya senin ananı sikeyim ben.
Zorla aldın ha telefonu.
Samet sen Doğan'dan siliyor musun silmiyor mu baba? Ya anana.